Eremedim. Eremedim. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. Bu kitabım gibi beş cilt daha hazırdır. Baskıya bekliyor. Sponsor arıyorum. Böyle beş cilt daha baskıya hazır bekliyor. E, bu videomun altında abone ol tıklayın. Abone olursunuz sayfama. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına. Her video yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Eremedim. Bakın bu şiiri nasıl yazdım. Ben diledim yara gideyim. Benim gönlümde sevda var. Ben aşk elinde ağlarım. Ben eremedim zalim yara. Zalim yara. Ben yürü görmedim güleyim. Ben görmedim güleyim. Beni seveni görmedim. Beni bir biri bir sevseydi, onun için dağı delerdim. Bu günler gelip geçiyor. Hep dertler beni seçiyor. Ben çilelerle yoldaşım, sen kimsin ve ben benim diyor. Gülüm, gönlüm sende, sevdan bende. Yanıyorum deme, deme. Kara sevda çekiyorum. Ben ağlar sızlarım deme. Sevdam derin, yaram derin. Sevene ben güler serim. Ben çileleri çekerim, Cemal Gökçe der yazarım. Cemal Gökçe.